اللهم ربنا يا ربنا تقبل دعاءنا بحرمة اسمك العظيم واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في Gazze، في Filistin، في كل مكان. İlahi ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Ulu Allah'ımız, sana ellerimizi açtık, sana yöneldik. Dualarımızı kabul eyle. Kılmış olduğumuz akşam namazlarımızı kabul eyle. Şuradan dağılmadan affedilmedik hiçbir günahımızı, kabul edilmedik hiçbir duamızı bırakma. Gönüllerimizden geçen ne kadar hayırlı muradımız varsa ikram eyle. Ne kadar müşkilimiz, sıkıntımız varsa hallu asan eyle. Umduklarımıza nail eyle. Tüm korkularımızdan emin eyle. Ya Rabbi, yaşarmayan gözden, ürpermeyen kalpten, kabul olunmayan duadan, doymak bilmeyen nefisten, heva heveslerimizin peşinde koşturmaktan sana sığınıyoruz, muhafaza eyle. Bizleri hidayet ve takva yolunda daim eyle. Sapıklıkta ve dalalette bırakma. İlahi sevgini, rızanı, hoşnutluğunu kazandıracak her türlü güzel ameli gerçekleştirebilmeyi, işleyebilmeyi bizlere nasip eyle. Hepimizi sevdiğin, razı olduğun salihlerden eyle. Evlatlarımızı, nesillerimizi, zürriyetlerimizi salihlerden eyle. Onları Allah'ı tanıyan, peygamberi bilen, dini mübini İslam'a, vatana, millete faydalı birer nesil ve evlat olarak yetiştirebilmeyi bizlere nasip eyle. Ülkemizi, bilad-ı İslamiye'yi her türlü bela ve musibetten, semavi arazi afetlerden, dahili harici düşmanların şerrinden muhafaza eyle. Hürriyetimizi, istiklalimizi daim eyle. İlahi ya Rabbi, vatanları başlarına yıkılmış, canlarına kastedilmiş, bedenleri parçalanmış Gazze'deki kardeşlerimize yardım eyle. Filistin'e yardım eyle. Kudüs'e yardım eyle. Ayasofya-i Kebir Camii Şerifi'nden Filistin'e, dünyanın bütün mazlumlarına dualar gönderiyoruz ilahi. Dualarımızı onlara yetiştir. Ya Rabbel Alemin, cümlesini selamete erdir. İlahi, Merhametinle, nusretinle onlara muamele eyle. Onlara zulmeden canileri, zalim siyonistleri, bütün barbarları kendi planlarıyla, tuzaklarıyla kendi başlarına döndür Allah'ım. Kahhar ismi şerifinle kahru perişan eyle. Kardeşlerimizin selamete erdiğini görmeyi en kısa zamanda bizlere nasip eyle. Cümlesini o zalim güruha karşı muvaffak eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.